Şimdi size bir otostopçunun çantasında bulunması gereken ince detayları anlatacağım. İnce detaylar derken böyle bir şeyler işte. Bir otostopçunun çantası. Soğuk günler için bir mont. Sıcak günler için bir şort, bir tane kot, bir tane tişört, bir şort daha, bir adet bandana, bir çift terlik, deodorant var. Ama bunun fısfısı yok. Bir adet şarj aleti, bir adet kedi oyuncağı, bir adet gözlük. Günde en az 5 litre su içmeniz lazım. Ben genellikle suyumu yanımda taşırım. Ben böyle sabit dururken pink diye eklersin buraya. Bir adet olta, bir adet cansız yem, bir tane de canlı yem. Canlı bu. Allah. Arabasız yerler için kaykay. Akdeniz akşamlarını söylemek için bir gitar. Bununla toz aldığımı zannetmiyorsunuz herhalde. Fışanktı değil mi? Fışank. Tuttuğumuz balıkları ne de pişireceğiz? Bir adet tencere. Bir adet daha tencere. Siz hiç wokta yapılmış hamsi yediniz mi? Wok wok. Bununla da kreplerin kralını yaparım. Akdeniz. Ilık günler için bir pervane. Sıcak günler için başka bir pervane. Sımsıcak günler için çadırınızı saunaya çevirir. Soğuk günler için de bir adet goril. Tabii bu hayvan nereyi tırmalayacak? Tırmalama tahtası. Bakalım başka neler var?
Ses değiştirme aleti.
Tsubasa, Harakiri, Oramakoma, Buramako.
Otostop hikayeleri.
Çadırınızı yokuşa kurmayın. Bir adet terazi. Çadırın kazıklarını çakmak için bir adet çekiç. Küçük bir tornavida. Biraz sinema.
Bir film seyrettim oğlum. Altıma sıçtım. Bir hap yutuyor. Tusikiyen çek.
Biraz uyuşturucu. Bol bol da sanat. Hele bir de bir başka. Güneşten korunmak için reflektör. Kıştan kara yapmak için bir adet halat. Çadırınızı yaban hayvanlardan korumak için
Dur, çekim yapıyoruz.
Bir adet aslan kafası. Sen ses koyacaksın nasıl olsun değil mi? Bir adet ekmek tahtası. Çok da işinize yaramayacak ama bir adet uyku tulumu, bir adet mat, bir adet çadır. Şimdi bunların hepsini geri koyalım. Tabii kediyi en son koyalım. Otostop hikayeleri çok yakında. Altınızı s**acaksınız. Şimdi bütün bunların hepsini çantaya dizeceğim. Otostop hikayeleri yine mi ya?